Evdeki televizyon arızalanıyor. Arızalanınca tamirciyi çağırıyorlar. Kocaman televizyon eve. Tamirciyi çağırıyorlar. Tamirci geliyor. İlk iş kapağını açıyor. Kapağı açıyor ki o kapağın üzerindeki deliklerden küçük ekmek parçaları bırakılmış. Televizyonun içine ekmek kırıntıları var ya, onlar atılmış. Küçük küçük ekmek parçaları. Onlar da kablolar arasında kısa devre yapmış, sigortası yanmış, televizyon çalışmıyor. Şimdi televizyonun içerisinde ekmeğin ne işi var? Herkesin gözü evin dört yaşındaki çocuğunun üzerinde. Baba masraf çıktı, sinirleniyor tabii olarak. Yaramaz, sen mi yaptın bunu filan kızıyor. Anne babanın önünden kaçırıyor. Çoğu zaman yapar ya, bu ekmekleri televizyonun içerisine sen mi attın oğlum? Ben attım anne. Kırık dökük cümleleriyle. Niye attın yavrum? Diyor ki hani o siyah siyah zenci zenci adamlar vardı ya, açlardı. Kemikleri gözüküyordu. Onları görünce televizyonda karınları doysun diye ekmek attım diyor çocuk. Merhamet fıtridir. Allah kalplerimize merhameti koyandır. Allah Rahman ve Rahim olandır.